Son günlerde Türkiye gündemini sarsan bir skandal yaşanıyor. Yeni doğan bebek çetesi. Soruşturma devam ederken Adalet Bakanı kırk yedi şüpheliden yirmi ikisinin tutuklandığını duyurdu. Bu çetenin lideri olduğu iddia edilen Doktor Fırat Sarı'nın ifadesi ise dikkat çekici ayrıntılar içeriyor. İddialara göre Doktor Fırat Sarı, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan S G K günlük sekiz bin lira alabilmek için bebekleri yoğun bakımda tutmuş. Sarı, banka hesabındaki para hareketlerini ise çalışanlarına gönderdiği motivasyon amaçlı ödemeler olarak savunuyor. İstanbul'da bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerine sevk ederek ölümlerine neden olan çete haksız kazanç elde etmiş. Sarı suçlamaları reddederek her şeyin prosedüre uygun olduğunu belirtti. Yeni doğan yoğun bakımında yetersiz hemşire çalıştırıldığını ve bebeklerin bakımsızlıktan eks olduğunu kabul etmedi. Hatta normalde yoğun bakımda dört bebeğe bir hemşire bakmalıdır. Tam zamanlı olarak bir doktor çalışmalıdır. Tam zamanlı doktor da benimdir, dedi. Doktor Fırat Sarı ifadesinde P K K üyeliğinden beş yıl cezaevinde yattığını da açıkladı. Medisense Sağlık Hizmetlerini yaklaşık yedi sekiz yıl önce kurduğunu ve yüzde yüz hissedar olduğunu söyledi. Şirketimden gönderilen paralar danışmanlık verdiğim hastanede çalışanlara motivasyon amaçlıdır, dedi. Soruşturma çok yönlü bir şekilde devam ederken kırk yedi şüpheliyi kapsayan iddianamede on dokuz hastane ve sağlık şirketi de malen sorumlu tutuluyor. Fırat Sarı ve İlker Gönen hakkında beş yüz seksen iki yıla kadar, Gıyasettin Mert Özdemir hakkında ise beş yüz seksen dokuz yıl hapis cezası isteniyor. Bu çetenin bebekleri yoğun bakımda bekletmesi sonucu İstanbul, Tekirdağ ve Çorlu'daki hastanelerde bakımsızlıktan on bebek hayatını kaybetti. Zanlıların telefon görüşmelerinde sayısız hatalı işlemden söz ediliyor. Bu skandal Türkiye'deki sağlık sisteminin nedenli kötüye kullanıldığını gözler önüne seriyor. Olayın gelişmelerini takip etmeye devam edeceğiz.